Konuşmalara dikkat edin. Efendim katliam var. Evet var. Bunun önlenmesi lazım. Evet lazım. Ama nasıl dediğiniz zaman apışıp kalıyor, oturduğu yere oturuyor. Niye? O çizgiden ileriye geçemez ki. Oradan ilerisi milli görüşe ait de onun için. Orada sen konuşamazsın. Sen çözümden bahsedemezsin. Sen sadece at yarışı spikerliği yaparsın. Şöyle oluyor, böyle oluyor. Milli görüş çözüm demektir. Milli görüş insanlığın kurtuluşu demektir. Milli görüş bugün yaşanan bütün zulümlerden kurtulmanın tek çaresi ve tek ilacıdır. Hatırlarsınız 1969'da Milli Görüş davası başladığı zaman Konyalı kardeşlerimiz bir çiçekle yaz mı olur diye söze başlamışlardı. Kendilerine ne dediğimizi biliyorsunuz. Evet, bir çiçekle yaz olmaz ama her yaz bir çiçekle başlar.